Bugün sana öyle bir tekrar yöntemi öğreteceğim ki unutman imkansız hale gelecek. Nereden biliyorsun hocam? Kendim denedim ve sonucunu gördüm. 2023 TYT'de 108.75 net yapmıştım ve sonrasında bir yıl boyunca hiç çalışmadan 2024 TYT'de 105 net yaptım arkadaşlar. İşte bu yöntem bu kadar işe yarayan bir yöntem. Herkese selamlar, merhabalar. Bugün tekrar sistemi hakkında konuşacağız. Ama ilk başta sizlere kendimi tanıtmak istiyorum. Ben Berke, YKS 2023'te sayısalda 1318. oldum ve şu anda Cerrahpaşa Tıp'ta okuyorum arkadaşlar. İkinci sınıfıma geçtim. Yalnız sizden de bir ricam var. Videoya bir beğeni bırakırsanız ve kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Videoya geçmeden önce bu videonun sponsoru olan Puan Eğitim'den bahsetmek istiyorum dostlar sizlere. Puan Eğitim öğrencinin her ihtiyacına cevap veren bir sistem aslında. İçerisinde 1000 saatten fazla canlı ders var. Artı konu tekrarları yapabilmeniz için 5 dakikalık konu özetleri videoları var. Bunlar gerçekten çok faydalı. Ve öğrenci her takıldığı soruyu eğitmene sorabiliyor. Eğitmen 10 dakika içerisinde detaylı bir çözüm yapıp öğrenciye gönderiyor. Puan 10 indirim kodunu kullanarak siz de bu sisteme indirimli kayıt olabilirsiniz. Hadi videoya devam edelim. Şimdi arkadaşlar bakın, bu konu gerçekten çok önemli. Çünkü aslında bize sınavı kazandıran olay tekrar sistemimizi doğru düzgün oturtabilmek. O yüzden bunu iyi bir şekilde öğrenmemiz gerekiyor. Ve biraz da bilimsel yöntemlerle hani bilgilerimizi geçici hafızadan kalıcı hafızaya nasıl atabiliriz, bunu öğrenmemiz gerekiyor. Şimdi aralıklı tekrar yöntemi diye bir yöntemden sizlere bahsedeceğim. Tamamen bilimsel bir yöntemdir ve kanıtlanan bir yöntemdir. Ben de kendi senemde uyguladığım bir yöntemdir. Bizim aslında 3 tip tekrarımız var. Nedir onlar? Birincisi konuyu öğrenirken yaptığımız tekrarlar. İkincisi konuyu pekiştirirken yaptığımız tekrarlar. Üçüncüsü ise konuyu artık unutmamak için yaptığımız tekrarlar olacak. Ve bizim bunları aralıklı tekrar yöntemiyle yapmamız gerekiyor. Peki aralıklı tekrar yöntemi nedir? Şimdi siz bir konuyu öğrenmeye başladınız. İlk, hiç konuyu bilmiyorsunuz, yeni öğrenmeye başladınız. Sizin tekrarlarınızı yeni konuyu öğrenmeye başladığınız andan itibaren ilk başta sık olup sonrasında seyrekleşecek şekilde tekrarlarınızı yapmanız. Aslında aralıklı tekrar yöntemi bu demek. Şimdi biz bu konuyu biraz daha açalım, tam anlaşılmadı. Şimdi sen bir konuya yeni çalışmaya başlıyorsun diyelim. O konuyu o gün yarısını öğrendin, diğer gün yarısını öğreneceksin. Tamam mı? Konunun 2 günde bitireceksin konuyu. Tamam, 2 günde öğrendik konuyu. Konu hemen bizim kalıcı hafızamıza geçiyor mu? Hayır. Çünkü beyne trilyonlarca dışarıdan bilgi geliyor arkadaşlar. Beyin hepsini alamaz. O yüzden beyin için önemli olan şey tekrar yapmak. Sen tekrar yaptığın sürece beyin o zaman onu kalıcı hafızaya alıyor. Diyor ki bu önemli bilgi, sen anca bunu tekrar yapıyorsun, ben onu kalıcı hafızaya alayım diyor. O yüzden yapmamız gereken bu. İlk başta konuyu 2 günde öğrendim, tamam mı? O 2 gün öyle kalmayacak. Sonraki gün, 3. gün konuyu tekrar et. Ama bu tekrar şeklinde olmalı. Yani konuyu baştan bitirme. 2 günde öğrendin konuyu, sonraki gün, 3. gün bir günde tekrar et mesela. Tamam. Biz 2 kere aslında konuyu öğrenmiş olduk. Bundan sonra yapmamız gereken şey 3-4 gün sonra bir daha bir konuya göz atmak.
Sonraki tekrarı 3-4 gün sonra yaptık. Ondan sonraki tekrarı ne zaman yapacağız? 2 hafta sonra mesela. Sonra 1 ay sonra. Bakın ilk başta sık ilerledik. Sonra giderek bunları azaltıyoruz. Sıklığı azaltıyoruz aslında. Sonra 1 ay, sonra 3 ay sonra tekrar yapacağız. Bu şekilde sınava kadar düzenli bir şekilde biraz da sıklığı azaltarak tekrar yaptığımız yöntemi aslında aralıklı tekrar yöntemi deniyor. Bu şekilde bilgiler kalıcı hafızaya atılıyor arkadaşlar. Aslında tüm olay aralıklı tekrar yöntemiyle bitmiyor arkadaşlar. Bizim birkaç şey daha ele almamız gerekiyor. Şimdi dedik ya 3 tip tekrarımız var. Birincisi konuyu öğrenirken yapılan tekrarlar. Şimdi bu tekrarlarda bizim yapmamız gereken bir kere okuma, yazma ve dinlemeyi aynı anda yapmamız gerekiyor. Normalde hani kişiler işte yazarak çalışmayı sevebilir, dinleyerek çalışmayı sevebilir veya işte okuyarak çalışmayı sevebilir. Bu kişiden kişiye değişen bir durum. Ama üçünü birlikte yaptığımız zaman beyin gerçekten daha hızlı öğreniyor arkadaşlar. O yüzden ilk başta biz bir konuyu öğrenirken yapmamız gereken bu üçünü birlikte kullanmak. Nasıl yani hocam? Sen işte konu anlatım videosunu açtın mesela, dinliyorsun, karşında hoca konuşuyor. Önünde bir tane hani konu özeti kitabı olabilir, MEB kitabı olabilir. Bir tanesini aç. Konu önünde dursun. Sen hocayı dinle. Hocadan bilgileri al. Biraz da hani kitaba göz gezdir. Biraz okuma yap. İşte hocanın söylediği kitapta olmayan bilgileri kitaba not al mesela. Bu şekilde üçünü kullan. Üçünü kullandığın takdirde beyin daha hızlı öğreniyor. İlk başta konuyu öğrenirken yapmamız gereken bu. Sıfırdan not almam. O biraz zaman kaybı olacaktır. Tamam, bu kısmı hallettik. Peki gelelim ikinci tip tekrarımıza, yani pekiştirme tekrarı nasıl olmalı? Bu zaten direkt öğrenmenin sonrasında yapılan tekrar. Yani ilk başta o sık olan, sık tekrar yaptığımız zamanlar var ya, o dönemlerde yapılan tekrar diyebiliriz aslında. Hani aslında sen artık konuyu genel itibariyle öğrendin zaten. Konu öğrenme aşamasını geçtin. Yapman gereken ileri seviye sorularda biraz da ustalaşabilmek veya orta seviye sorularda. İşte bu tekrarı kullanıyoruz. Bu tekrar daha çok sorularla oluyor. Soru üzerinden senin konuyu beyinden geri çağırman lazım. O bilgiyi beyinden geri çağırman lazım. Bu şekilde beyin tekrar tekrar öğrenmeye başlıyor artık ve kalıcı hafızaya daha fazla atmaya başlıyor. Yapman gereken daha çok seviyende soru çözüm videoları izlemek veya seviyene uygun bir şekilde kitap çözmek, soru bankası, test bankası çözmek olacak arkadaşlar. Bu tekrar bu şekilde. Bu tekrar aslında hani kolay bir tekrardı. Ama bizim en çok zorlandığımız, öğrencilerin de en çok yapmakla zorlandığı tekrar, biraz da sistem oturtmakla zorlandığı tekrar, unutmamak için yapılan tekrar, yani üçüncü tip tekrarımız. Neden? Çünkü herkes konuyu öğreniyor. Evet. Hani soru bankasının sorunu çözüyor. Tam buralarda zaten sıkıntı yok. Ama unutmamak için yapılan tekrar biraz daha hani hem yapılmıyor diyelim, hem nasıl yapılacağı bilinmiyor diyelim. O yüzden çok bize sıkıntı çıkaran bir tekrar. Burayı uzunca bir ele almak istiyorum. Unutmamak için yaptığımız tekrarları ben ikiye ayırmak istiyorum. TYT ve AYT olmak üzere. Çünkü ikisinde de ben farklı yöntemler denemiştim. Ve hani konu yoğunlukları farklı olduğu için ikisinin farklı aslında tekrarlar yapmak gerekiyor. TYT'den başlayalım. Şimdi hocam ben yazın TYT'yi hani konu olarak bitirdim. Çok bir eksiğim yoktu. Bazı konularım kalmıştı, optik vesaire gibi. Bunlar uzun konulardı.
Bir kere bitirmiştim ama hani çok sorularını yapabiliyor muydum? Yapamıyordum. Sonra salladım. Artık sene içerisinde hallederim dedim. Onu da öyle yaptım zaten. Sonrasında yazı kapattık artık. 12'ye başladık. 12 ilk çeyreğini 12'nin bitirdik. Geldik ara tatile. Bir haftalık bir tatilimiz vardı. Ben ondan öncesinde de zaten haftalık genel deneme çözmeye başlamıştım. Haftalık bir tane genel deneme çözüyordum arkadaşlar. Artı bazen kurumda denemeler oluyordu. Onlara gidiyordum ben mesela. Ben bir de her gün denemeyi aynı gün kontrol ederdim mutlaka. Ve hani raporda tutardım. Şu konularda eksiğim var. İşte şu konulardan yanlış gelmiş. Ve güzel bulduğum soruları işaretlerdim. Sonrasında bu böyle devam etti. İlk çeyreği bitirdik 12'nin ve ara tatile geldik. Ben bu dönemde artık yaptığım şey, kendime dedim ki belki sen bir TYT kampı yap. Bazı konularda eksiğim var. Ben gittim ne yaptım biliyor musunuz? Gittim MEB'in 3 adım soru bankalarını aldım. Onları bir hafta içerisinde bitirdim arkadaşlar. Tüm TYT soru bankalarını bir hafta içerisinde bitirdim. Sosyal harcama. Sosyali çok fazla o zamanlar çalışmıyordum ben. Çok da önceden çalışılmasını tavsiye etmiyorum aslında. Bu benim aslında hani bu hangi tekrar yöntemi unutmamak için yaptığım tekrar yöntemi aslında. Arada bayağı bir vakit vardı. Çok tekrar yapmamıştım. İşte birinci çeyrek bitti. Sonra ben gittim bir haftada 3 adım soru bankalarını TYT için bitirdim. Ve burada yaptığım şey o gelen deneme sonuçlarına göre hani diyelim bir konuda eksiğim var benim, sınıflandırmada eksiğim var. İlk başta sınıflandırmanın güzel bir konu tekrarını yapardım. Özellikle MEB kitabından. Bakın MEB kitapları çok önemli. Onları kullanacaksın. Yine MEB soru bankaları. Bakın 3 adımları çözmüştüm ben soru bankalarını. Çok denemeleri bizim zamanımızda iyi değildi. Şu an nasıl tam bilmiyorum. Ama soru bankaları güzeldi. Onları çözmüştüm. İlk başta benim eksik olduğum konunun güzel bir konu tekrarını yapardım. Hani o konuda mesela işte mitoz mayozda çok yanlışım çıkmamış denemelerde. Direkt soru bankasından çözerdim, geçerdim. Çok kısa bir konu tekrarı yapardım. Ama sınıflandırmada baktım yanlış geliyor. Güzel bir videosunu izlerdim. Kısa bir video olurdu. 2x'de izlerdim zaten. Güzel bir konu tekrarını yapardım. Detaylı MEB kitabından. Sonra giderdim sorusunu çözerdim. Takıldığım konularda bu böyleydi. Ama iyi olduğum konularda direkt hani ya soru bankası ya da çok kısa bir konu tekrarı yapıp soru bankasına geçiş şeklinde ilerliyordum ben. Bu denemeleri de göz önüne almanız gerekiyor. O yüzden bunlar da önemli. İlk tekrarım benim TYT için unutmamak için yaptığım tekrar bu şekildeydi. İlk ara tatile bu tekrarı yapmıştım ben. Ve güzel de bir tekrardı yani. Çok AYT çalışmamıştım o dönemlerde. Bir haftalık bir AYT hani molası vermiş gibi oldum. Ama çok da sıkıntı çıkarmadı bana. Çünkü zaten öncesinde hani daha çok TYT konu olarak bitirdiğim için TYT deneme, AYT konu şeklinde AYT bayağı bir vakit ayırıyordum. O yüzden bir hafta bana AYT için çok sıkıntı çıkarmadı diyebilirim. Şimdi ben artık TYT için tekrarımı yaptım. Sonrasında yine bol genel deneme çözmeye devam ediyorum. O genel denemelerde gelen hani raporlara göre ufak ufak konu tekrarları yine 3-4 haftada bir yapıyordum. Ama diğer büyük tekrarım ise bu son artık ara tatili oldu arkadaşlar benim. Sınava işte 2 ay mı ne kalmıştı? 1,5-2 ay kalmış olması lazım. Yani bakın arada çok zaman var. Bu ana tekrarlarımın arasında birincisi birinci ara tatil, diğeri son ara tatil. Yani arada bir bayağı bir vakit var işte, şu an tam hesaplayamadım ama bayağı bir vakit vardı. Ama öncesinde dediğim gibi ufak ufak tekrarlar yapıyordum ben yine.
Son ara tatil artık yaptığım tekrar da şuydu. OGM materyalde güzel bir TYT kampı var. Oraya girdiğinizde göreceksiniz. Sitesinde var arkadaşlar. Oradaki kampı çözmüştüm ben. Gerçekten çok yararlıydı. Yine öncesinde ufak bir tekrar mutlaka okuma yapıyordum. Çok fazla video izlemiyordum. Zaman kaybı olmasın diye daha çok okuma şeklinde. Zaten sınav az kalmıştı. O yüzden zamanı iyi kullanmak lazım. Direkt okuma yapıyordum. O kampı çözmeye başlıyordum arkadaşlar. Kampta zaten sorular karışık biçimde verilmiş. O yüzden hani tüm dersleri ufak bir gözden geçirip hemen tüm konuları ufak bir gözden geçirip direkt kampa başladım. O kampı çözmüştüm. Gerçekten çok yararlıydı. Çok güzel sorular vardı. Yine çözümleri de var. Ve son tekrarımda o şekilde yaptım arkadaşlar. Ve noktayı koydum TYT için. Sonrasında yine genel deneme, ufak ufak tekrarlar ve sınava girdim. Bu şekilde TYT serüveni bu şekildeydi ama AYT dediğim gibi daha farklı. AYT daha güzel, daha detaylı bir şekilde ele almamız gerekiyor. Peki AYT tekrarları nasıl olmalı? Burada da tekrarlarımızı şu şekilde yapıyoruz. Önemli bir konuya, ana bir konuya gelmeden önce önceki konuların bir tekrarını güzel bir şekilde yapıyoruz. Nasıl yani? AYT matematiğe başladım. Polinomlar, işte fonksiyonlar vesaire gittin. Parabol, ikinci derece denklemler, eşitsizlikler. Sonra ne geldi? Trigonometri geldi. Burada bir dur. Şimdi trigonometri uzun bir konu. Hem 11'de görüyorsun hem 12'de görüyorsun. Bir buraya geçmeden önce, bir konuları bitirdikten sonra buraya geçmeden önce önceki konuların bir tekrarını yap. O konuları bir daha bir gözden geçir. Sonra bu tekrar dediğimde şey, hani işte YouTube'dan soru çözüm videoları açabilirsin veya test kitabında işte hani son testler biraz da genel testler oluyor ya, bütün konuları kapsayan testler vesaire oluyor. Onları bırak mesela çözerken onları Trigo'ya geçmeden önce bir çöz mesela. Veya başka bir kaynaktan işte iki tane soru bankası götürüyorsun mesela tekrar yaparken, işte konuyu öğrenirken. Üçüncü bir soru bankasını Trigo'ya geçmeden önce bir tekrar niyetine çöz. Sonra trigonometriye geç. Sonra trigoyu bitir. İşte ondan sonra ne geliyor? Logaritma, diziler. Tamam. Sonra işte limit türev vesaire göreceksin. Yine limit türev baba konular. O yüzden buraya geçmeden önce bir dur. Önceki konuların bu sefer ama tüm konular olacak şekilde. İlk konular da dahil olacak şekilde. Güzel bir tekrarını yap. Yine işte soru çözümü olabilir, videoları olabilir, elindeki kaynaklardan olabilir, test kitabı olabilir. Hani matematikte çok fazla konu tekrarı <laughs> yapılacak bir şey yok. O yüzden daha çok test bankası, soru bankası şeklinde ilerliyoruz. O yüzden al bir soru bankasını tara. Limit türeve geçmeden önce güzel bir tara onları. Veya işte arkada bıraktığın genel testleri de tarayabilirsin. Bir tane soru bankası sana fazla geliyorsa taramak, direkt genel testleri de tarayabilirsin onları. Ama ihtiyacın varsa bir soru bankasını taramak için kullan mutlaka yani. Ufak bir tekrar yaptıktan sonra direkt soru bankasından kullan. Ondan sonra limit türev integrale geç.
Benim tekrar yöntemim bu şekilde AYT'de. Ve bence bu şekilde olması gerekiyor. Yine fende de bu şekildeydi arkadaşlar. Mesela biyolojiye bitkiye geçmeden önce ufak bir tekrar yapmak gerekiyor. Sistemleri bitirdim mesela. Direkt sistemlerin tekrarını yap. Ondan sonra yeni konuya başla. Ve bitkiye geldim. Bitkiye geçme hemen. Önceki konuları bir tara. Yine kimyada işte organiğe geçmeden önce bir organiği tara. Veya dengeyi bitirdim mesela. Direkt yeni konuya geçme. Direkt işte bu elektrokimyaya geçme mesela. Bir önceki konuları tara. O yüzden hani tekrar yöntemi bu şekilde olmalı aslında. Sonrasında zaten AYT'de de konuları bitirdikten sonra biraz daha denemelerle ilerlemek, tekrarları denemelere göre yapmak faydalı olacaktır arkadaşlar. Videom buraya kadardı arkadaşlar. Umarım faydalı, yararlı olmuştur. Sizlere yani çok da böyle bilgiye boğmadan, çok da fazla işleri karıştırmadan tekrar yöntemimden bahsetmek istedim. Videoya bir beğeni bırakmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.